Merhaba arkadaşlar. Maalesef Parsçamın kaşıntıları hala devam ediyor. Hatta kaşınmaktan kendini yaralamaya başladı. Size göstereyim. Özellikle şu iki kolunu çok kaşıyor. Şu kolunun altını yara yaptı kaşımaktan. Aynı şekilde bu kolu da böyle kızarıklıklar halinde. Bacaklarının arka kısmı ve iç kısmını da çok kaşıdı. Şu boynunda da bir tane yaparsın. Şu, şu bölgeyi de kaşımaktan şöyle bakın tüylerini döküyor. Kulaklarının şuralarını da aşırı derecede kaşıyordu. O yüzden ben de Pars'ı veterinere götürdüm. Bakın hayvancağız kaşınmaktan kendini parçalıyor. Veteriner mamasındaki mamasında tavuk varsa tavuk alerji yapabileceğini söyledi. Hani sıcaklıklarla birlikte tavuk ürünlü mamalar alerji yapabiliyormuş bazı köpeklerde. Ya da mantar başlangıcı olabileceğini de söyledi. Şu an tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani uyuz değildir diye düşünüyorum. Tam net bir şey bilmiyorum. Ama Pars'a bu yaralarına krem sürüyoruz. Sonra sprey sıkıyoruz. Veteriner de bize şey tavsiye etti. Bu kadar çok kaşınmasını engellemek için ameliyat sonrasında bakın şu kaşlarına, ameliyat sonrasında köpeklere takılan boyunluklardan tavsiye etti. Ben Pars'a boyunluk takmayı hiç sevmiyorum. Ama mecbur kaldığımız için Pars'a boyunluk takacağız arkadaşlar. Gördüğünüz kendini parçalıyor. Boyunluk taktıktan sonra da kremini ve diğer şeylerini, ilaçlarını vereceğim. Bakalım bir gün boyunca bir de böyle takip edeceğiz. Eğer yine geçmezse bakın nasıl kaşıyor. Bu sefer Pars'a detaylı bir kan taraması yaptıracağız. Yani daha farklı bir tedavi yöntemine gideceğiz. Şimdilik doktor bize bunu önerdi. Boyunluk takalım. İlacımızı sürelim. Bir gün iki gün bekleyelim. Baksanıza hayvancağız kendini parçaladı. Maalesef kaşınmadan bir dakika bile duramıyor. Bakın hani size söylemiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın şu kızarıklıklar arkadaşlar derisindeki. Hani fotoğraf vardı, böyle parça parça olmuştu. Oğluşum ya. Şöyle bir boyunluk verdi arkadaşlar bize veteriner. Boyunluğunu takın, ilaçlarını sürün. İlaçları sürüldükten sonra da şey yapın dedi. Boyunluğu çıkartın dedi. Kaşınması durursa tabii. İnşallah kaşınması durur. Parçama daha fazla bu boyunluğu takmak zorunda kalmayız. Gerçekten çok fazla üzgünüm ya. Aşırı üzüldüm. Mamasını değiştireceğim. Sıcaklarda tavuklu bir mama yedirmeyeceğim. Tavuk ya da balık etli. Daha farklı bir mama yedirmemiz gerekiyor. İnşallah mamadan kaynaklanan bir şeydir. Yani gördüğünüz üzere zehirlenme ya da tarım ilacı değil. Buna ben çok şükür ettim. Kusması durdu. Bir kaşıntısı kaldı. Şimdi biz videoyu durduralım arkadaşlar. Parçamın boyuncuğunu tak, boyunluğunu takalım. Ondan sonra da ilaçlarını sürelim. İnşallah iyileşirsin Pars'cığım.
Merhaba arkadaşlar. Parçamın boyunluğunu taktık. Ama kesinlikle boyunluğu istemiyor. Ama yapacak hiçbir şey yok. Tamam oğluşum. Tamam bir tane, biz de çok üzgünüz. Yani bu boyunluk sayesinde kendini kaşıyamayacak. Biz de tedavisini devam ettireceğiz. İnşallah birkaç gündür boyunluk tedavisinin ardından iyileşir diye umuyoruz. Parsi. Ya ne kadar üzgündü oğluşum. Bakın kendini kaşıyamıyor arkadaşlar. Tamam bir tane. Hiç istemiyor boyunluğu. Sakinleşti arkadaşlar. Şimdi Pars'ın ilaçlarını yapacağım. Kremini falan süreceğim. Boyunlukla birlikte onu daha çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. Pars'ı merak edenler. E, ya konuşamıyorum yani. Üzüldüm şu an, ne diyeyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Durumu daha iyi. İnşallah bu boyunluk ve ilaçlar sayesinde daha da iyiye gidecek. Bana küstü ama. Parsi. Oğlum. Oğlum. Oğlum senin iyiliğin için yaptık bir tanem. Parsi. Oy bana küstün mü sen? Sen anneye küstün mü bir tanem? Oy. Ya bu bana küstü. Parsi. Bir daha da Pars'ı köye falan götürmeyeceğim arkadaşlar. İş güç şöyle dursun. Hiçbir şey benim köpeğimden kıymetli değil. Oy sen bana küstün mü bir tanem? Parsi. Parsi al bakayım yüzüne. Parsi. Ağlıyor musun orada? Ne yapıyorsun? Parsi. Hı? Tamam. Hayır, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Sen sakince yat. Tamam, tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben şimdi Pars'ı daha fazla dediğim gibi yormayayım. Tamam oğlum. Bakın kendini kaşıyamıyor. Parsi alışacaktır ama çok dar bırakmadım gördüğünüz üzere. Oy oy. Parsi çıkartamaz ki. Çok dar değil ama çok bol da değil. Çıkartabileceğini düşünmüyorum. <gasps> Annem yapma, tamam.
Sakin ol. Tamam yat yat yat. Tamam. Neyse arkadaşlar ben şimdi gideyim. Pars çok fazla tepki vermeden ilaçlarımızı alalım. İlaçlarımızı sürelim. Tekrardan geçmiş olsun bir tane. Bütün köpek ve patili dostlarımıza tekrardan geçmiş olsun arkadaşlar. Pars'a dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Yani birkaç gün sonra tamamen iyileşti videosu gelir. Bundan sonra da başka hiçbir şey yemek yok. Duydun mu beni? Hiçbir şekilde yemek yok. Geçmiş olsun bir tane. Evet arkadaşlar ilacımı aldım. Antibakteriyeller, antibakteri yaralara karşı bir ilaç. Benim elimi sürmemem gerekiyor ilacı sürerken mikrop kapmaması için. Tamam oğluşum. Şimdi yaralarımıza da ilacımızı süreceğiz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu hayvanı böyle boyunlukla maalesef tutamam. İlacı kuruduktan sonra boyunluğumu da çıkartacağım. Çünkü gerçekten iç, içler acısı bir halde konuşamıyorum bile. Tamam bir tanem, hayır. Bakın ilacı nasıl koklayıp yalamak istiyor. Hani veteriner gerçekten bu işi biliyor. Demek ki ilacı yalayacağını falan tahmin etti ki. Tamam bir tanem. Elimize kesinlikle sürmüyoruz. Şu an ilacın ismini hatırlamıyorum arkadaşlar. Antibakteriyel yazıyordu üstünde, mikroplara karşı. Bayağı bir özelliği var da. İlaç değil bu, krem gerçi. Tamam. Geçmiş olsun. Buna da sürelim. Dur. Şöyle. Aslında aynı pamukla sürmesek mi ya? Şimdi buna sürdük. Aynı pamukla buna sürsek olur mu? Bilmiyorum, ben onu sorayım da bir. Tamam tamam tamam. Çok canını acıtmayalım. Şu bacak kısımlarına da sürmem gerekiyor. Bekle beni, geliyorum. Pamuğu da değiştirdim bu sefer. Yeni pamuk yaptım arkadaşlar. Aynı pamukla belki aynı yerlere sürdüğümüzde dokunur. Sanki rahatlaştı, görüyorsun değil mi? Şurada şuraya da sürelim. Geçmiş olsun. Bakın ya. Boynuna da boyunluk çıktıktan sonra şuraya. Geçmiş olsun bir tane. Bana nasıl küs bakıyor.
Çok küstü bana ya. Neyse biz şimdi Pars'ı rahat bırakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, krem kuruduktan sonra oy oy öyle bakma bana, beni üzüyorsun. Krem kuruduktan sonra temiz e, kremi sileceğim. İzi kalsın istemiyorum. Sonra da boynu <laughs> tamam. Parsi, ben seni nasıl şimdi böyle bırakayım? Hadi gel gidelim, onu yatsın şimdi. Bizi burada görse kendini bence daha kötü hissediyor. Tamam annem, geçmiş olsun. Gel seni öpeyim gel. Tamam bir tane. Birazdan gelip seni öpeceğim, tamam mı? Oy oy annesinin balı. Ama bence iyileşecek ya. Nasıl olsa kaşımayacak.